Adayımız U dönüşüne gelirken öncelikle sol sinyalini verip hazırlığını yaptıktan sonra U dönüşü parkuruna doğru manevrasını yapacak. İlk önce gireceği parkuru seçtikten sonra şu dubayı, ortadaki dubayı biraz geçtikten sonra direksiyonunu tam sola büküp karşısına tel örgüleri alacak. Burada aracımızın biraz çapraz durması gerekiyor ki tam sağ yapıp aracımızın önünü düzelttiğimizde aracımız rahat çıkabilsin. Aracını geri vitese alıp direksiyonunu tam sağa çevirdikten sonra e, sol tarafta yine şu görmüş olduğumuz ortadaki dubayı görüş alanına, yani kendi tarafındaki kapının orta kısmına getirdikten sonra durup direksiyonunu tam sol manevra yapıp sinyalini tekrardan sola verdikten sonra ve vitesini birinci vitese aldıktan sonra çıkışı için her iki dubanın arasından rahatlıkla ve temas etmeden direksiyonunu düzeltip ileriye doğru çıkıp daha sonradan ileride sağ dönüş yapacağı için sağ sinyalini verip hazırca bekliyor.